Merhaba değerli izleyicilerim. Bu haftada sizinle beraberiz. Ee, sizlere yine Araf suresinden otuz sekiz otuz dokuzuncu ayeti alacağım. Ancak bu ayetleri işlerken tabii başka ayetlere de gideceğiz. Şimdi ben ayete mana veriyorum. Gale diyecek Allah. Yani dedi diyor ama mahşerde olacak olan bir konuyu söylüyor. Udhulu fi ümemin kad halet min qablikum minel cinni vel ins. Cinlerden ve insanlardan sizden önce geçmiş olan ümmetlerle beraber ateşe girin diyecek. Bir nesle, bir nesil çatışması diye konuşuyoruz ya, burada alttan görüyorsunuz. Küllema dehalet, ne zaman, her ne zaman girdiyse ümmetun, bir grup, bir nesil, lanet uhteha, kardeşine lanet okuyacak. Hangi nesil girerse cehenneme, kardeşine, kardeş nesle efendim lanet okuyacak. Hatta ideddârakû fîhâ, cehennemin içinde buluştukları zaman o nesiller, e, kuşak yani, sosyolojik manada kuşak, yoksa bel kuşağı anlamayın. Efendim orada buluştukları zaman cemiyen hep beraber galet uhrahum, sonrakiler, sonraki nesil diyecek ki liulahum, önceki nesle diyecek ki Rabbena, ey Rabbimiz, onlar için diyecekler böyle. Sonraki nesil önceki nesil için diyecek. Rabbena, ey Rabbimiz, haulâil elallûna, bunlar bizi yoldan çıkarttı. Bu nesil, bizden önceki nesil bizi yoldan çıkarttı.
Featihim azaben za'fen minen nar. Onlara ateşten bir kat daha ver. Fazla azap ver. Gale diyecek Allah. Liküllin, herkes için vardır. Da'fun, bir kat azap. Velakin la ta'lemun. Lakin siz bilmiyorsunuz. Niye yoldan çıktın? Şimdi bu ayet ve bunun Kur'an-ı Kerim'de arkadaşları var. O arkadaşlara da gideceğiz. Çok önemli bu çünkü. Şimdi burada biliyorsunuz günümüzde e, dünyada bu çatışmalar oluyor. Nasıl oluyor? Bir önceki nesil bir sonraki nesli eğitiyor. Eğitirken onu yoldan çıkarıyor. Eğitirken yoldan çıkarıyor onu. Efendim, onun zihnine yanlış bilgiler veriyor. Hurafe bilgiler veriyor. Efendim, ve yoldan çıkarıyor. Bu, bu dünyada böyle olurken mahşerde de bu cehennemde de olacak. Bu cehennemde gündeme gelecek. Ama ne garip ki bu dünyada anlamıyor bunu. Sonraki nesil bunu anlamıyor. Baba nesli, bir önceki nesil onu yoldan çıkardığının farkına varmıyor. Yoldan çıkıyor. Mahşerde, cehennemde bunu hatırlıyor. Bunu anlatıyor şimdi burada. Şimdi cehennemde bu iki nesil bir araya gelince diyor, sonrakiler, öncekiler adına Allah'a yalvaracak. Diyecekler ki ya Rabbi, işte bunlar bizi yoldan çıkardı. Bu, bu nesil bizi yoldan çıkardı. Bize doğru yolu göstermedi diyecekler. Bunlara bir kat daha azap ver. Fazladan diyecekler. Allah da cevap verecek. Herkes için bir kat azap var. Niye kandın? Niye sorgulamadın? Niye senden önceki neslin taklidini yaptın, onun efendim çizdiği o kötü yoldan, yanlış yoldan, batıl yoldan gittin? Niye hak yolu, ta, şu aklın yolunu takip etmedin, sorgulamadın? İşte değerli kardeşlerim, bu çok ciddi bir konu. Yani bu o kadar ciddi ki Kur'an'da birkaç defa bunu gündeme getiriyor Allahu Teala. Bir defa değil, birkaç defa gündeme getiriyor. Şimdi bunu ahirette böyle anlatırken Yüce Allah neyi kastediyor?
Yani neyi kastediyor? Niye anlatıyor bunu? Ahirette böyle olacak diye niye konuşuyor? Sebebi bu hale düşmeyin demektir. Bizi eğitiyor. Bak bir gün pişman olacaksınız. Keşke diyeceksiniz. Keşke bizden önceki nesli taklit etmeseydik. Acaba sorusunu sorsaydık, sorgulasaydık buraya gelmezdik. Diyeceksin bunu. Bunu deme. Demeden evvel sorgula. Şimdi onlar ne cevap verecekler? Önceki nesil, sonraki nesile bakın ne diyecekler. Ve gâlet ulâhu. Önceki nesil diyecek ki li uhrahum, sonrakilere. Fema kâne leküm aleyna min fadl. Sizin bizim üzerimizde bir üstünlüğünüz yok. Fedûkul azâbe bimâ kuntum teksibun. Yaptığınızdan dolayı azabı tadın şimdi diyecekler. Şimdi bu sahneyi Allah bize anlatıyor, bizi eğitiyor. Şimdi bakın yüz altmış beş yüz altmış altıncı ayete gidelim Bakara. Çok ilginç bir ayet. Bir iki ayet var orada. İşte burada. Ve minen nas, insanlardan bazıları. Men yettehidu min dunillahi endaden. Allah'tan başkasını tanrılar edinirler. Yuhibbunehum, onları severler. Kehubbillah, Allah'ı sever gibi severler. Allah'tan başkasını tanrı ediniyor, Allah'ı sever gibi onu seviyor. Vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah, İman edenler Allah'ı daha fazla severler. Velev yerellezîne zalemu, eğer zalimler görselerdi. İz yaravnel azâbe, azabı gördükleri zaman görebilselerdi. Ennel kuvvete lillahi cemi'an, bütün gücün Allah'a ait olduğunu görebilselerdi. Ve ennallaha şedidul azab, Allah'ın azabının şiddetli olduğunu görebilselerdi. Keşke diyor Allah. İz teberra'ellezîne ittubi'û minellezîne ittereba'û ve ra'evul azâbe. Ne zaman ki kendisine uyulan, kendisi Tanrı kabul edilenler mahşerde azabı gördükleri zaman kendisine uyanlardan kaçacaklar diyor Allahu Teala. Ve tekatta'at bihimul esbab. Ve aralarındaki bağlar da kopacak.
Yani bu dünyada uyulanlar, arkasından gidilenler, kimin arkasından gidiyorsun? Mezhebin arkasından gidiyorsun, tarikatın arkasından gidiyorsun, falan cemaatin arkasından gidiyorsun. Seni kötü yola götürüyor. Efendim sen buna farkına varmadın, bunları çok sevdin. Efendim ha onlara gittin. Fakat mahşere gidince o uyduğun adam, peşine gittiğin adam senden kaçtığı zaman aranızdaki bağlar kopacak. Ve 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 gâlellezîne ittebe'û, uyanlar bu dünyada onların peşine gidenler lev enne lenâ kerreten, bir daha dünyaya gelsek feneteberra'a minhum kemâ teberra'u minna. Biz de onların bizden burada uzaklaştıkları gibi biz de onlardan uzaklaşsak. Kezalike yurihimullahu a'malehum hasaratin aleyhim. Ve onlara Allahu Teala amellerini bir yürek acısı olarak gösterecektir. Ve ma hum biharicine minennar, onlar ateşten çıkamayacaklardır. Şimdi olay şunu söylüyor. Ee, insanlar kimin peşinden gittiğini, kimi takip ettiğini bilmesi lazım. Ama Kur'an bilinci olmayınca, Kur'an bilgisi olmayınca insanlar neyi takip ettiklerini bilmiyor ki. Adam zannediyor bana din öğretiyor. Halbuki hurafe öğretiyor. Halbuki inkar öğretiyor, şirk öğretiyor. Farkında değil adam. Adama diyor ki ben seni cehennemin kapısına alıp getireceğim, şefaat edeceğim sana diyor ona. Adama yapışıyor. Şimdi bakın bir ayet daha okuyacağım size. İbrahim suresinden okuyacağım bunu. yirmi birinci ayet. Ve berazû lillahi cemi'an. Onların hepsi Allah'ın huzuruna çıkacak. Hepsi. Yani önceki nesil, sonraki nesil tümü çıkacak. Fekâle lu'afâ, zayıflar diyecek. Zayıf. Yani iradesi olmayan, iradesini kullanamayan, mürit. Mürit adam yani kullanılmış, istismar edilmiş efendim. Adam diyecekler. Ve kâle lillezîne istekberû. Kibirlenenler, bu dünyada büyüklük taslayanlara diyecekler. Bu dünyada büyüklük taslayanlara. Hani bir şeydi ya, şeyhti ya efendim işte. Efendim büyük adamdı ya, büyük alimdi ya falan, ona uydular efendim. İnna kunna leküm teb'an.
Biz size uyduk, size tabi olduk. Fehel entum muğnûne anna min azâbillâhi min şey. Şimdi Allah'ın azabından azıcık bir şey hafifletebilir misiniz? Bize bir fayda verebilir misiniz? Diyecekler diyor. Bunlar siyasiler de olabilir. Yani bu ayette anlatılan siyasiler de olabilir, din adamları da olabilir, din, sahte din adamları da olabilir. Efendim, galu diyecekler. O kibirliler, o büyükler. Lev hedânallâhu lehedeynâkum. Allah bize hidayet etseydi bize de size hidayet ederdik. Yani Allah bizi doğru yola getirseydi biz de sizi doğru yola getirirdik. Şimdi Allah'a atıyor. Kabahati Allah'a atacaklar. Sevâun aleyna. Şimdi ikimiz de eşitiz. Ecezi'na em sabarna mâ lena min mahis. Feryat etsek de sabretsek de bizim için bir kurtuluş yoktur diyecekler. Şimdi demek ki bu dünyada büyüklerin baskısıyla küçükler, zayıflar onlara tabi olmamalı. Onların marabanı, marabası olmamalı. Bak, mahşerde bu gündeme gelecek diyor Allah-u Teala. İşte bu bizim aldığımız ayet Araf suresinin otuz sekiz otuz dokuzunun anlatıyor bunlar. Bu ayetler bunları anlatıyor. Demek ki orada zayıflar hatırlayacak bu efendim büyüklerini ve büyüklerinin yanına gidecekler, işte cehennemde buluşacaklar diyor ya. Efendim gidecekler, diyecekler ki hani bizim azabımı bize hafifleseniz. Hani bizi yoldan çıkardınız, size tabi olduk, biz size uyduk. Ama bu mazeret değil. Bak onlar bile cevap verecek büyükleri. Şimdi bizim için kurtuluş yoktur. İster feryat edelim, ister sabredelim. Fark etmez diyecekler. Aynı konu değerli kardeşlerim Sebe suresinde de ele alınıyor. Aynı konu. Çok ilginçtir bu. Efendim bakın burada şimdi bunu da size vereyim. Daha var dakikamız. Ve gâlellezîne keferû. Kafirler dediler. Len nu'mine bihâzel Kur'âni. Bu Kur'an'a asla inanmayacağız. Ve lâ billezî beyne yedeyhi. Onun önünde olana da. Velev tera, görseydin. Şimdi diyor Allah söylüyor. Görseydiniz. İziz zalimûne. Zalimler mevgufûne inde rabbihim. Rablarının önüne durduruldukları zaman. Yani mahşerde Allah'ın huzuruna durduruldukları zaman bir görseydiniz.
Yerci'u ba'luhum ila ba'lınil kavl. Birbirlerine dönecekler. O zalimler birbirlerine dönüp konuşacaklar. Yekulüllezîne estul'ufu. Zayıflar diyecekler. Zayıflar bu dünyada, yani şahsi kimliği olmayan adam, iradesi olmayan adam. Anlıyor musun? Öteye beriye kullanılan adam. Lillezîne istekberu, kibirlenenler diyecekler. Levla entum lekünna mu'minin. Ya siz olmasaydınız biz inanacaktık ya. Siz dünyada olmasaydınız, bizi yoldan çıkarmasaydınız biz inanacaktık diyecekler mahşerde. Allah diyor. Yani nesil şey çatışması. Gâlellezîne istekberu. Bu sefer kibirliler, büyükler diyecekler. Lillezîne istulufu, zayıflara. Enehnu sadednâkum anil huda. Sizi doğru yoldan biz mi çıkarttık, engelledik? Ha? Ba'de iz câekum bel kuntum mücrimin. Yani hidayet size geldikten sonra biz mi sizi yoldan çıkardık? Siz suçlusunuz ya. Siz suçluydunuz. Biz sizi yoldan çıkarmadık. Sizde güç olsaydı, güçlü olsaydınız çıkmasaydınız yoldan. Ha? Ba ba ba. Yani güç, iradeni başkasına teslim etmek de bir güçsüzlüktür, bir suçluluktur. Ha, burada söylüyor. Hayır. Bu sefer zayıflar diyecekler ki وَقَالَ الَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا, zayıflar diyecekler لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا, büyüklere. Bel mekrul leyli ven nehari. Gece ve gündüz bize tuzak kuruyordunuz. Ba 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 ba. Tuzak kuruyordunuz bize. İz te'murûnena. Bize emrediyorsunuz. En nekfura billahi. Allah'ı inkar etmemizi emrediyordunuz bize. Ve nec'alu lehu endaden. Ona şirk koşmamızı. Ve eserrun nedamete lemma ra'ul azab. Azabı gördükleri zaman pişmanlıklarını gizleyecekler. Ve cealnel aglale fi a'naqillezine keferu. Kafirlerin boyunlarına laleler, zincirler vuracağız. Hel yüzzevne illa ma kanu ya'melun. Onlar sadece ve sadece yaptıklarından dolayı cezalandırılacaklar. Görüyorsunuz burada da efendim nesiller arasında bir çatışmanın ta ahirette uzanacağını, ahirette cereyan edeceğini söylüyor Allahu Teala. Yani bu bu dünyada o büyüklerin, o kibirlilerin peşine takılıp da sonra mahşerde pişman olma diyor. Bakın biraz daha gidelim, azıcık daha.
Bakın ne diyor burada şimdi. Şimdi mahşerde o zayıflar, yoldan çıkanlar efendim ve gâlû diyecekler Rabbena, ey Rabbimiz, inna eta'na sâdetena. Biz efendilerimize itaat ettik ve kübarana, büyüklerimize. Bizim dünyada bunlar büyüklerimizdi ya. Ha, efendilerimizdi ya bunlar. Ha. Biz onlara itaat ettik. Onlara uyduk ya Rabbi. Fe'alallûne sebîle. Onlar bizi yoldan çıkardı. Rabbena, ey Rabbimiz, atihim, onlara ver. La'feyni minel azab. Azaptan iki kat ver. Vel'anhum lanen kebira. Ve onlara büyük lanet et. Büyük lanet ile lanet et. Diyeceksiniz bana diyor Allah. Şimdi konuyu anlıyor musunuz? Yani mahşere gittiğimiz zaman diyeceğiz ki Allah, ya Rabbi işte bu büyüklerimiz var ya. Ha. E bu, biz onlara uyduk. Bunlar efendilerimiz, büyüklerimizdi işte. İşte babamızdı, anamızdı, halamızdı, amcamızdı, bizim devlet başkanımızdı, memneyimizdi, şuyumuzdu, buyumuzdu. Büyük adamdır efendim, devleti idare ediyor. Ona uyduk efendim diyeceksiniz. Kardeşim, bunu demeden evvel aklınızı başınıza alın diyor bize Allah. Yani bunu mahşerde diyeceksin diyor. O zayıflar, o kibirliler için, büyükler için, efendiler için bunu söyleyecekler. Söyleyeceksiniz. Ama siz buna düşmeyin demek istiyor. Kur'an'la eğitim veriyor bize Allah. Aynı şekilde Kaf suresinde de böyle bir olay cereyan ediyor. Bakın. Ve gâle garinuhu hâzâ mâ ledeyye atîd. İşte arkadaşı diyecek ki bu benim yanımdaki hazırdı, atın onu cehenneme. Elgıya fi cehenneme kükle keffarin anid. Hep inatçı kafirin cehenneme atınız. Menna'il lil hayri mu'tedin murib.
Efendim iyiliği e, yasaklardı, azgındı ve şüpheciydi. Ellezî ceale ma'allahi ilahen âhara. Allah'la beraber başka bir tanrı kıldı. Feelgıyahu fil azâbi şedid. Şiddetli azaba atıldı. Gâle garinuhu. Arkadaşı diyecek. Rabbena ma adgaytuhu velakin kâne fî zalâlin ba'id. Ya Rabbi buna e, uyduk. Bu apaçık uzak bir efendim sapıklıktaydı. yirmi yedi. Arkadaşı diyecek ki Rabbimiz onu ben azdırmadım. Ma adgaytuhu. Onu ben azdırmadım. Onun kendisi dönüşü olmayan bir sapıklık içindeydi. Onu ben azdırmadım. O bir sapıklık içindeydi diyecek. Gâle lâ tahtasimu ledeyye. Allah diyecek ki benim önümde, huzurumda hasımlaşmayın. Kavga etmeyin önümde. Fakat gaddemtu ileyküm bil vaid. Benim vaadimi, tehdidimi size bildirmiştim. Ben efendim sizi uyarmıştım ben diyecek. Benim önümde, huzurumda tartışma yok. Şimdi demek ki bütün bu ayetleri bir araya getirdiğimiz zaman kaç tane ayeti getirdim size? Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş yere gittik. Bir de bu altı. Şimdi benim buradan hazır olarak alıp size sunmuş olduğum bu ayet efendim bize neyi anlatıyor? Ee, mahşerde bir tartışma olacak. Bu tartışma anne baba nesli ile çocuk nesli arasında veya hoca nesli ile öğrenci nesli arasında veya toplumu idare edenlerle idare edinler arasında. Bütün bu ayetler bunu anlatıyor. Veya adam şeyhini tanrı edindi, onu Allah'tan fazla sevdi, ona tapındı, mahşerde bağları kopacak ve dünyaya dönmek isteyecek. Bu dünyada tekrar onlardan kopmak için ama iş işten geçecek diyor Allahu Teala. Buna çare yok, geri dönüş yoktur. Vaktiyle düşünseydin, aklını kullansaydın. Değerli kardeşlerim, kimin peşinden gittiğinize dikkat edin. Bu her açıdan bu böyledir. İşte anlattım size. Ve böylece konumuz bitti. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.